Peki sokağa çıkma kısıtlamasının ilk günü nasıl geçiyor? Bu sorunun yanıtını 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde bulunan Fox Haber ekibinden alacağız. Gülşah İnce ve kameraman Soner Daba bizleri bekliyor. Gülşah, sokak kısıtlaması ile ilgili gelişmeler daha önceki haftalarda İstanbul'un değişik köşelerinden aktarmıştık seyircilerimize. Bu kez oradan ayrıntıları almak istedik. Neler aktaracaksın, seni dinleyelim.
Şimdi bugün açıklanan kararla gözlerin çevrildiği noktalardan biriydi köprüler. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ndeyiz şu anda. Ve aslında bu köprüye geldiğim anda geçmiş yıllara kıyasladım ister istemez ya da şöyle düşündüm. Eğer bugün salgın olmasaydı burada nasıl bir manzarayla karşı karşıya kalacaktık? Hafta sonuna denk gelen bir arife günü köprüler de ücretsiz. Şu anda 3 şeritli yolda trafik adeta durma noktasına gelecekti. Ama bugün sokağa çıkma kısıtlaması, sokağa çıkma yasağı olduğu için şimdi gördüğünüz gibi iki şerit zaten trafiğe kapalı. Tek şeritten emniyet mensupları trafik akışına izin veriyor ve manzarayı da görüyorsunuz. Aslında geçen araç sayısı da belirli. Bir önceki haberde zaten izlediniz. Bugün market çalışanları mesaideydi 17'ye kadar. Onlar da 17'den sonra artık kapattılar, işi bitirdiler ve mesai bitiminde de evlerine dönmeye başladılar. Bugün aslında biraz trafik vardı. Az önce geldiğimizde de aslında çoğunlukla mesai başında olanların trafikte olduğunu gördük yine bu noktada. Az önce aktardım, hemen ilerideki noktada polisler nöbette ve aslında yasak kapsamında olup olmadıklarını kontrol ediyorlar ve sürücülere bu şekilde izin veriyorlar. Peki yarın ne olacak? Yarın aslında marketler kapalı olacak. Yani beklenenden daha az bir trafiğin olması bekleniyor. Kimler trafikte olacak? Sağlık çalışanları trafikte olacaklar. Onlar da bayram seyran dinlemeyen kutsal mesleklerden biri ve ki zaten bu salgında önemleri de ortaya çıktı. İstanbul için bir rakam var. İkisi kamu olmak üzere 28 hastane bayram mesaisi için aslında talepte bulundu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden ve 168 otobüs tahsis edildi sağlık çalışanları için. Yine aynı şekilde metrobüs, metro, otobüsler ve Marmaray'da zaruri hizmet verenler için yarın ücretsiz olarak çalışmaya devam edecek. Bir de yarın 65 yaş üstü dışarıda olacak. Onlar da 14'ten 20'ye kadar malum bu bayramda misafir ağırlayamayacaklar. Belki torunları, evlatları gelemeyecekler ama 14'ten 20'ye kadar dışarıda hava alabilecekler ama bu şu demek değil. Özellikle refakatçilerini buradan uyarmış olalım. Yine bu zamana kadar olduğu gibi genelgedeki o kural geçerli. Yani evine yakın yürüme mesafesindeki alanlarda bu izin geçerli olacak. Yani bugüne kadar sıkıldılar, şöyle arabaya atlayalım ve İstanbul'u gezdirelim, hazırda köprüler ücretsiz diyerek yola çıkmasınlar. Tam da bu noktada emniyet yine nöbetini sürdürüyor olacak. 3000 liralık cezayla da karşı karşıya kalabilirler Gülbin Tosun.
Gülşah İnce, çok teşekkürler.